Hoş geldiniz. Fonksiyonlar gerçekten güzel bir soru. Arkadaşlar şu an soruyu okuyorum. Sizler de aşağıda görüyorsunuz. Diyor ki gerçek sayılar kümesi üzerine tanımlı bir f fonksiyonu doğrusaldır. Doğrusalı çizdim. F fonksiyonu doğrusaldır dediği noktayı çizdim ve hemen şunu yazdım kitabıma. Sen de kesinlikle bunu yazacaksın. Bak doğrusal diyorsa fx eşittir ax artı b gibi bir şeyler, tamam. Buradaki a'mız x'in katsayısı, b'de sabit bir değer. Doğrusalda biz direkt bunu yazıyorduk. Hatta sen bunu fx yazmıyorsun büyük ihtimalle. Y'li yazıyorsun. Y eşittir ax artı b şeklinde yazıyorsun. Hiç önemli değil. Aynı şey. Soruyu okuyorum. Diyor ki f x eksi 1 yani artı artı değil mi? Artı fx artı 1 şuraya güzelce yazalım. Neye eşitmiş hocam? 6x eksi 4 eşit. Şimdi bak biz fx'i yazdık. O zaman x'in içine bir x eksi 1 yazacağım. Bir de x artı 1 yazacağım. Sonra çektiğim değerleri yerine yazacağım. Eşitleyeceğim. Bak gel. Şimdi önce şunu bulmamız lazım. X gördüğüm yerine yazıyorum. X eksi 1 yazdım. Hocam yazdım bak. F x eksi 1 eşittir dedim. X gördüğüm yerlerine yazıyorum. X eksi 1 a çarpı x eksi 1 artı b. A'yı içeri attım. A x eksi a artı b. Artık f x eksi 1 gördüğüm yerine yazıyorum. Şu zımbırtıyı yazıyorum. Yazdım. Ax eksi a artı b. Artı işaret artı. Şimdi aynısını fx artı 1 için yapıyorum. X gördüğüm yerine yazıyorum. X artı 1. Hatta ben sana şunun daha hızlı yolunu göstereyim. Hocam bunları bu şekilde yapmana gerek yok. Bak artı 1 dersin, artı 1 dersin, artı 1 dersin, artı dersin. Ne olur? Ax artı a. Şunları güzel yazalım. Artı b neye eşit? 6x eksi 4'e eşit. Şimdi hocam şunu da yapalım da. Şimdi bak AX'ten bir tane burada var. Bir tane burada var. Ne oldu? İki tane AX. Tamam, bunlar gitti artık hocam. Topladık çünkü. Eksi A artı A birbirlerini sıfırladı. B'den kaç tane var? 2 tane var. O zaman artı 2B. Neye eşitti? 6x eksi 4 eşit. Hocam bak ben sana şunu söylüyorum. X'in önündekiler X'in önündekilere, yani 2A 6'ya, A'mız 3'e eşit oldu. Sabitler sabite, o zaman ne oldu? 2B eşittir eksi 4. B ne geldi? Eksi 2 geldi. Hocam bak bulduğumuz bu değerler fx'in doğrusal dediği için fx'in değerleri, artık ben bunları yukarıda yerine yazabilirim. Yazdığım zaman ne oldu? 3x. B yerine artık ne yazıyorum? Hocam bak orada yazdık. Eksik.
Bulduk mu? Bulduk. Fx değerini bulduk. Şimdi bizden ne istiyor soruda? F5 değerini istiyor. Hocam x gördüğüm yere 5 yazarsam sorudan istediği cevaba ulaşmış olurum. Yazdım. F5 5 bölü 3 15 eksi 2 ne oldu? 13 cevabına ulaşmış olduk. Tamam. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.